E, bu bahsettiğim Ahmet'le Mahmut Sami'nin temsil ettiği kişiler zannedersem eskiden yaşanmış bu olayların tekrarının büyütülüp e, işte siyasi ya da e, bürokratik e, mana, bürokrati, bürokrasi kısmında oynatılan enerji adamlarından e, geldiğini tahmin ediyorum. Çünkü e, bu sefer kişilik çatışması çıkıyor. Benliği birkaç kişiye e, e, bıraktıkları zaman bu sefer kişilik çatışması çıkıyor ve kişiliğin bir insanın bir vücut olması, bir birçok insanın bir vücutta toplanıp aradan seçilen kişilerin o kişinin karakterini oluşturmaya çalışmaları bu sefer insanın kişiliğinde bir yarış meydana getiriyor. Ve zamanla kişilik bozulması ya da kişilik çatışmasına dönüyor. Bu daha sonra bu olaylar işin içinden çıkılamaz hale geldiği zaman bu sefer bu olayları e, bu işte iki bin on dörtte de bu olaylar açıldı, başlandı. E, ve işte Tahtalıköy dediğimiz sistemde bir önceki konuştuğum videolara bakarsanız Tahtalıköy dediğim insanın kendi iradesini işte e, bereket tanrısına bağlayıp da bir sistem yapıp daha sonra kendi yönettiği idare sistemini bir başka sisteme devredip onu başkalarınca yönetmek, yönettirmek yani ve bunu daha sonra o insanın vücudu haline getirmek bir sisteminden bahsediyorum. Tabii ki bu olaylar olduktan sonra e, kulağım hala tabii bu arada patlayacak dereceye geldi ve bunu işte kablosuz kulaklık Logitech ile yapıyorlar. İşte eşitleyip mesela sizi el atfedip el kitleyip daha sonra o kitledikleri elin içerisinde işte harcamaya başlıyorlar ve e, İstanbul'da Ercan e, diye bir Erdin'in arkadaşı var. En çok bunun üzerinden döndürüyorlar, yapmaya çalışıyorlar işlere. E, ve daha sonra e, bu oyunlar bu şekilde devam ederken ölüm sazları başlıyor. Yani ölüm hissiyatları başlıyor. Bu başlattıkları ölüm hissiyatları da sizi bir şekilde bu başlattıkları oyunun içerisinde işte şöyle bir seviyeye getiriyorlar oyunu. Diyor ki mesela işte kendini bin kişi yapıyor. Bin kişi yapıp sizin işte mirasınızı bırakacağınız kişiyi adam olarak seçiyorlar ve e, el devir teslim yapıyorlar birbirleri üzerinden. Ve sizin bulunduğunuz alan içerisinde mesela atıyorum burası işte on futbol sahası büyüklüğünde bir yer Moskova'da. Bu bölgenin hepsine ayrı ayrı esnaf koyuyorlar oyuncu olarak. Hepsine ayrı ayrı insanlar koyuyorlar. İşte e, Restoranlar, pastaneler, işte e, kafeler, işte dil kursları, çalışma alanları, kuyumcular, inşaatlar, böyle bir olan olay yer meydana getiriyorlar ve İstanbul'da seçtikleri sefaretteki insanları bu olan olaylar içerisinde oynatıp oynattıkları kişi farkına varmadan, yani şu an bu yaşadığım şeyleri anlatıyorum ama aradan birkaç kişi var zannedersem bu olayları anlatmamı isteyen. Çünkü devamlı e, vücudum kırılıp, şimdi burada işin içerisine şöyle giriyorlar. Bu olayı ticarete döktükleri için belki de e, bu olayda e, zarar ettikleri nokta belki bu olabilir. Tamamen ticarete döküyorlar. Borsa, ticaret, e, bunların üzerinden oynatıyorlar e, olaylara. Ya, ve şöyle söyleyeyim. İşte bu yaşattıkları olay içerisinde on top sahası büyüklüğündeki alanı içerisinde kendilerine bir kişi seçiyorlar. Ve bu bir kişiyi e, çeşitli karakter ve özelliklerde yapıp bütün hikayeyi o kişiye yaşatıp kendilerini yedekledikleri, kendi, kendi seçtikleri diğer adama hiçbir şeyi, hiç üzerine hiçbir şekilde işte ne e, suç, ne acı, ne e, kötü hissiyatlar yaşatmadan diğer diğerlerini iyi yaşatmaya çalışıyorlar. Ve şöyle söyleyeyim. iki bin on beş darbe olaylarındaki Amerika'ya gönderdikleri, benim devamlı rüyalarıma girip taciz ettikleri ve işte oyun gözü e, çıkarttıkları bir göz var. Her insanın gözüne gelip gidiyor yakaladıkları gibisinden. Ve şu psikoloji üzerinden çeviriyorlar bu işi. Çevirdikleri psikoloji Hindi satma. Hindi, Arapçada Hintli. Şey, az özür dilerim. <laughs> Hindistan'da işte Hindistanları da Hintli olarak görüyorlar. Türkleri de Hintli olarak görüyorlar. Fakat bunları yapanlar, bu oyunu oynatanlar Hindistan şeyli değil yani, e, Arap ya da e, Hristiyan ya da Budist değil. Bunu oyunu oynatanlar Türkler çıkıyorlar. Ve aynı bu şekilde bu şekilde buradan aşağısını esmer çocuk verip gözünü buraya takıyorlar. Yediği yemekleri göstermek için. Buradan yukarısında kafa yapıp patlatıyorlar. Aynı bu resimde gözüktüğü gibi. Hindinin kafasında piliç var. <laughs> Piliçte dolaşan hindi. Ya işte şimdi işte rüyalara bakıyorsun. Rüyalarda da gerçek çıkmıyor. Demek ki bu verdikleri rüyalar, yaptıkları bu işte tanrısal olaylar ve Amerika'dan işte ya da Avrupa'dan aldıkları bu olaylar demek ki çıkar çatışması devreye girdiği zaman demek ki bunlar da bir kenarda kalıyor. Çünkü neden?
E, on beş Temmuz'daki olaylar için gönderdikleri kimlik Süleyman kimliği. Ve benim kendi yüzümü devamlı kendimi rüyalarda izlemem. Bu da demek oluyor ki benim yerime seçtikleri bir insanı benim yerime oynatmaları. Ama Yunan restorantı, Yunan e, kilisesi altında yakaladıkları, enerji beden olarak yakaladıkları kafamı daha sonra tuvaletlere, tuvaletlere verip ve daha sonra devamlı her gün ölüm, her gün ölüm ve burada da o mesela o kara beyaz ölümleri burada da gerçek ölüme, ölümle benliği kandırmaya çalışıyorlar. Şu andaki yaşattıkları hadise o. Mesela o kara beyaz ölümler var, oyun, oyun ölümleri var ve burada onu gerçeğe çevirmeye çalışıyorlar. Gerçekten insan canı almaya, almakta profesyonel, profesyonelleşmeye başlıyorlar. İstanbul'da da yaptılar bunu. Ama İstanbul'da Rabia oyunu olduğu için bunu tam olarak yapamadılar. İşte mesela şey var Rabia oyunu. İşte şu şekilde. Önce bir erkeğe dört kadın. Problem olursa bir erkeği yatır, dört kadınla ülkeyi yönet. Daha sonra o bir, bir